Merhaba. Kendini sürekli diğerleriyle kıyasladığını fark ettin. Peki bu değersizlik mi, potansiyelini fark etmemek mi? Bana kalırsa ikisi de. Şöyle, şimdi öncelikle benim kendimi diğerleriyle kıyasladığımı fark etmem gerekiyor, değil mi? Fark ettim. İşte bunu fark ettiğim noktada tamam, burada bir şey var. Çünkü evrene baktığımızda hiçbir şey hiçbir şeyle kıyas halinde değildir. Her şey olduğu haliyle var olur. Vesaire vesaire. Şimdi ben kendimi elbette egom gereği kıyaslamalıyım. Niye? Çünkü ben başkalarına göre yerimin neresi olduğunu anlayabilmek için kendimi kıyaslarım. Bir noktada, belli bir noktaya kadar kıyaslamam da gerekir. Çünkü ben orada kendi standardımı kıyaslıyorum ya. Hani bu standart uyumlu mu gerçeğe? Şimdi ben yaşadığım alanda kendimi diğerleriyle bir noktaya kadar kıyaslayabilirim. Bir noktadan sonrası, yani ben tutup da işte kıyaslıyorsam ve oturup buna üzülüyorsam, işte kuruluyorsam kendi kendime, ne oldu? Ben aslında orayı gözlemliyorum. Bir, orayı gözlemlemeye vakit ayırıyorum. İki, kendi frekansımı düşürüyorum sırf orayı gözlemlediğim için. Çünkü ne oluyor? Ben orada üzüldüğüm zaman düşük frekanslı bir duygu. Üzüldüm ben orada. Ne oldu? Bu sefer işte kıskanıyorum. Kıskanmak. Yani eğer ben bir şeylerin kendimde olmadığını düşünürsem kıskanırım birilerini. Diyelim ben kendimi bile tanımıyorum. Kendi yeteneklerimin farkında değilim. İşte birileri çok iyi dans ediyor ve ben oturduğum yerden eleştiriyorum, yargılıyorum ya da beğenmiyorum. Ya da içten içe kıskanıyorum. Kıskandığım için zaten eleştiriyorum. Yargılıyorum. İşte adam muhteşem bir şey sergilemiş. En başta oraya çıkma cesaretini gösterebilmiş. Ama ben ne yapıyorum? Kendim o cesareti gösterememişim ki en gerisinde kendimi tanımıyorum bile zaten. Kendi yeteneklerimin farkında değilim. Ne yapıyorum ama? Oturduğum yerden yargılıyorum. İşte şu olmamış, bu olmamış diyorum. İşte maalesef bu kıskançlıkta ne oluyor? Ya ben aslında kendimdekini görebilsem, kendi yeteneklerimin farkına varabilsem, kendimde olan zenginlikleri görebilseydim, ne olurdu? Benim birilerini kıskanmama gerek yok ki. Ben zaten zenginim, ben zaten varlıklıyım, ben zaten yetenekliyim.
Sonuçta o kişiler de bu dünyaya işte atıyorum o dansı, o müzik aletini bilerek gelmediler bu dünyaya. Bu dünyada öğrendiler bir şeyleri. Ha, belki şanslıydılar, öğrenebildiler küçük yaştan itibaren. Ama işin gerisinde işte zaten bunun temeli benimle başlamıyor. Benim atalarımdan aldığım genler vasıtasıyla ne oldu? Genlerimde bile var olabilir herhangi bir duygu. Yani bende açığa çıkar. Çünkü ben atalarımdan alırım genleri. Epigenetik faktörler dolayısıyla açığa çıkar bazı şeyler, ne yaparım? Ben burada yani çünkü artık o gen bana geçtiği için bu sorumluluk da bana aittir. Ben çözeceğim. Ben çözemezsem benim çocuklarım, benim torunlarımla birlikte bu epigenetik faktörler dolayısıyla bende açığa çıkmış olan gen kalıpları ne olacak? Onlarda da var olmaya devam edecek. Ben bir noktada kendimde bazı şeyleri, bu direnç noktalarını fark edip nötrleştirebilirsem, daha evrensel olana kapı açabilirsem ne olacak? Zaten ben hem geçmişe doğru hem geleceğe doğru şu anda bütünü şifalandırmış olacağım. Çünkü düşünün, benim soyum da aslında hepsi en temelde tek bir öze gidiyor. Değil mi? İşte insanlığa gidiyor. İnsanlıktan işte daha önceki atalarımıza gidiyor vesaire vesairelere gidiyor. İşte burada aslında en başa kadar oluşan hepsinin nötrlenip de dengeye gelmesi gerekiyor. Şimdi ben kendimi şu anda şifalandırdığım noktada ne oluyor? Bende açığa çıkan kalıp benim çocuğuma geçmiyor. İşte onun çocuklarına geçmiyor. Şifalandırmış oldum. Şimdi burada ne diyoruz? Kendimi sürekli başkalarıyla kıyaslamak. İşte ben zaten kendimi ayrı görüyorsam bu bütünden, aslında bu bütünden ayrı değilim. Bakın işte atalarımın çözemedikleri bende açığa çıkıyor. Bende açığa çıkmazsa çocuğumda açığa çıkacak. Ben çözemezsem çocuğumun çözmesi gerekecek şeklinde ilerleyecek. Yani aynı şekilde kıyaslamak dediğimiz noktada ben ayrı bir varlık isem onunla bununla şununla kendimi kıyaslarım. Yani yine bu benim içte kendi değerimi, Kendi varlığımın kıymetini görmememe bağlanıyor. Çünkü ben eğer kendi kıymetimi, kendi varlığımın güzelliğini görüyor olsaydım kendime değer verecektim. Kendime değer veriyor olsaydım zaten kendimi birileriyle kıyaslamam gerekmeyecekti. Çünkü ben kendi halimde bir değer olduğum için ve diğerlerine de aynı şekilde bağlı olduğum için evrensel olana benim bir şeyleri kıyaslamamı gerektiren bir durum kalmayacak ortada. Ama işte kıyaslamaya getiren nokta ayrılık düşüncesi. Biz bütünden ayrı olduğumuzu düşünüyoruz. İşte kendi sınırlı bakış açılarımızla, korku, kaygı, yargılarımızla ne yapıyoruz? İşte o bütün olanı işte evrensel bir bütünlük var değil mi? İşte bir galaksiler var, bilimsel birçok veri var. Ama ben ne yapıyorum? Sadece insan yaşamına sıkıştım kaldım. Onlarla ayrı olduğumu düşünüyorum. Nasıl olabilir? Tek bir evrenin içerisinde orada olan kural benim hayatımda illa bir şeyleri ifade ediyor olsa gerek değil mi? Aslında biz her birimiz o sisteme göre akmamız gerekirken insanlar bilinçli varlıklar olduğu için bilinçaltları işte 0-6 yaş çocukluk deneyimlerinin 50 yaşlarını bile şekillendirmesinden dolayı biz sanıyoruz ki kendimizi biz eşrefi mahlukatız olarak görüyoruz insanlığı. Eşrefi mahlukatım ama işte kendimin farkında değilim. Ayrı olduğumu gördüğüm için de kıyaslıyorum. Aslında o varlığın güzelliğini görmeyi reddediyorum. Sorumluluk almıyorum çünkü. Ne oldu? O 0-6 yaştaki çocuğun yazdığı bir senaryoda başrol oynuyorum ben aslında. Yani o noktada da yine ayrılık fikri. Ben gerçekten ayrı mıyım bu evrenden yoksa işte ben insan olmanın gerektirdiği o işte 0-6 yaştan bilinçaltından dolayı ona göre bir hayat mı yaşamalıyım? Zaten ona göre bir hayat yaşayamıyorum. Evrenin kurallarından dolayı zaten hayatımı orada attığım korku, kaygı, yargılardan dolayı kısıtlıyorum, sınırlıyorum. Kendimi de kısıtlıyorum, sınırlıyorum. Kendi sınırlı bakış açımdan dolayı. Evrensel olanı göremediğim için. Ne oldu? Evrensel olanı göremedim, kendimi kıyasladım. Ben kendime, kendi yeteneklerime değer vermiyorum. Aynı şekilde bu potansiyelimi de fark etmemi engelleyen bir şey. Çünkü ben yeteneklerimi, içten gelen, açığa çıkarabildiğim yetenekleri göremezsem ya da görmek için kendime fırsat vermiyorsam, alan açmıyorsam, sürekli kendimle yalnız kalmamak adına orada burada şurada arkadaş gruplarında o gün bu kafede bugün burada falan diye oyalıyorsam, oyalanıyorsam dışarıda, dış dünyada sürekli birilerini suçluyorsam ne oldu? Ben zaten göremedim. Kendimle yalnız kalamadım, kendimi tanıyamadım ki ben yeteneklerimin farkına varabileyim, kendimin farkına varabileyim, kendi açığa çıkarabildiğim güzelliklerin farkına varabileyim. Dolayısıyla kendi potansiyelimi de engellemiş oldum. Kendi potansiyelim bu sınırlı bakış açısıyla var ettiğim sınırlı yaşamla oluşturduğum karakterim. Yani o ya da 0-6 yaş çocuk zihnimle attığım hayatı yaşayan kişi mi? Çünkü ben bunu bir sonraki konuda yine ele alacağız aslında daha ama ben kısaca geçeyim. Şimdi ben 0-6 yaşta bir şey attıysam o olayın bana hissettirdiği şeyi 50 yaşında da yaşasam 0-6 yaştaki çocuk tepkimle tepki veriyorum. Oradaki çocuğun hissettiği şeyi hissediyorum en temelde. O zaman o 0-6 yaştaki çocuk benim 50 yaşındaki tepkimi belirliyorsa ben aslında dıştan yetişkin görünen ama içte hala o içsel çocuğunu ağlatan ya da içsel çocukla hareket eden bir yerdeyim, bir noktadayım demektir. Dolayısıyla orada tepki işte o çocuk şeyiyle anda o ani tepkiyi, o otomatik 0-6 yaştan beridir öğrendiğim otomatik davranış haline gelmiş o tepkiyi vermek yerine bir durup yetişkin kafamla, yetişkin bakış açımla değerlendirebilmem gerekiyor. Ama işte hepimiz zaten kendimiz üzerinde çalışmadığımız için, toplum olarak da zaten bunu öğrenmediğimiz için ne oldu? Ben kendimi göremedim, kendimi fark edemedim, kendimle yüzleşemedim, kendimi şifalandıramadım, kendi yaralarımı saramadım, bir şeyleri dışarıdan beklemeye devam ettim, onayı, şunu, bunu, ne derseniz diyebilirsiniz oraya. Ve eğer ben değerlilik addediyorsam işte ben bu değerliliği koşullara bağlıyor muyum, bağlamıyor muyum? İşte şöyle olursam değerliyim ama böyle olursam değersizim diyor muyum kendi kendime içimde? Eğer demiyorsam zaten mesele yok. Ama diyorsam bunu fark ettiğim noktada bununla bir yüzleşmem gerekiyor. Bu düşünceyi evrensel olana uyumlamam gerekiyor.
Doğru olan ya da gerçek olan, evrensel olan gerçeklik ne? Ben kendi algılarıma göre kendimi işte şöyle olursam değerliyim, böyle olursam değersizim diye sınırlandırıyorsam bu da bir sınır, koşul. Ne oldu? Orada şöyle olursam niye değersizim ki? Ben her halimle değerliyim mi geliştirmem gerekiyor aslında. Her halimle değerli bir varlık olduğumu bu düşünceyi geliştirebilmem gerekiyor. Çünkü bu diğerine göre daha evrensel. Şimdi kıskanmak dedik. Ya ben daha önceki yayınlarda da bahsetmiş olmalıyım. Bir tane diziydi sanıyorum. Ha yok, birisi şimdi kıskançlık aynı zamanda onda var bende yok anlamına geliyor değil mi? Kıskanıyorum birisini. Onda yok, onda var bir şeyler ama bende yok demiş oluyorum aslında. O zaman dönüp bakın zenginliğimizi de etkileyen şeylerden bir tanesi. Yani çünkü kıtlıktan bakıyorum ben. Bende yok diyorum. Yok görüyorum. Bende olmadığını görüyorum. Dolayısıyla ne oldu? Orada var, bende yok. Ben o zaman kendi zenginliğimi de açığa çıkartamam. Çünkü zenginliği önce benim kendime vermem gerekiyor. Benim hakkım bu diyebilmem gerekiyor benim kendime zenginlik verebilmem için. Ama ben oraya odaklıyım. Bir kere ben niye oraya odaklıyım? Bu kendime en büyük hakaretlerden, haksızlıklardan bir tanesi değil mi? Ben niye oraya odaklıyım? Kendi yaşamıma, kendime değil de niye ben oraya odaklıyım? Niye dışarıya odaklıyım? Birileri bir şeyler gösteriyor. Ben bunları kendim algılarıma göre yorumluyorum, algılıyorum, anlamlandırıyorum. Sonra ben onların dayattığı yaşamı yaşıyorum. Onların reva gördüğünü yaşıyorum. Hayır, ben kendi senaryomu kendim yazabilirim. Çünkü burada algıda bitiyorsa orada işte Türkiye'nin yaşadığı gündem. Bir ara izliyordum. Yani şu an 3 aydır falan yaklaşık ya da belki 4 ay olabilir. Gündem takip etmiyorum ve o kadar gerçekten mutluyum. Kendim için neler yapabileceğime odaklandım çünkü. Ama eğer ben gündem takip ediyor olsaydım, onun öncesinde takip ettiğim gibi ne oluyordu? Çaresizlik, umutsuzluk. Ve şunu da gerçek manada görüyordum. Ya bu kadar şey bir illüzyon olabilir ancak. Bu kadar mantıksızlık, bu kadar aymazlık diyordum kendi kendime. Ama bir noktada da şunu fark ettim. Ben buna baktıkça, ben orayı izledikçe oradan aldığım çaresizlik ve umutsuzluktan dolayı kendi hayatıma bakamıyordum.
Lütfen siz de kendinizde bunu değerlendirin. Çünkü oralarda pompalanan bir şeyler var. Algılarla sürekli oynanılması var. Birçok şey var biz takip ettiğimizde. Tabii ki bu bir haber kalalım anlamına gelmiyor. Fakat yine zaten oradakini yaratan, hani biz nasıl bir gerçeklikteysek kendi içimizde oradaki gerçekliği de yaratıyoruz. Dönüp kendimiz üzerinde çalışmak, kendimizde onu yaratan şeyleri fark etmek ve oranın artık bizi etkileyemeyeceği bir bilinç seviyesine ulaşmak. Zaten o beraberinde o zenginliği, bolluğu, bereketi vesaireyi de getirecektir. İşte biraz bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. İşte tabii bununla birlikte mesela sosyal medyada sürekli kaydırmak, kaydırmak, kaydırıyoruz saatlerce. Yani saatlerce kendin için bir şey yapmıyorsun ama orayı izliyorsun. İşte oradaki evreni gözlemliyorsun. Orada insanlar bir şeyler gösteriyor ve sen onların gösterdiklerine odaklısın. Kendi yapabileceklerine odaklı değilsin. Dolayısıyla yine bu da kendini değersizleştirmek bir başka çeşit. Kendin bir şeyler yapabilmek yerine orayı izleyen noktasındasın çünkü. Kendini gözlemleyen, kendini izleyen değil, orayı. Dolayısıyla senin hayatını sen yönetmiyorsun. Orası yönetiyor. Çünkü orada sen umutsuzluk hissettiğinde frekansın düşüyor. Frekansın düştüğünde canın hiçbir şey yapmak istemiyor. Hiçbir şey yapmak istemediğin zaman yapmıyorsun. Ama içten içe de bir şeyler yapamadığın için kendine öfkeleniyorsun. Noktaları değerlendirelim. Bugünlük benden bu kadar. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.